Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği, hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Cuma günümüz mübarek olsun inşallah. Rabbim nice güzel cuma günlerine çıkabilmeyi biz Müslümanlara nasip eylesin. Bugün sizlerle birlikte sevgili izleyiciler uzun bir aradan sonra e, futbol videosu çekiyoruz. Bu e, benim kendi kanalımdaki ikinci so e, futbol videosu olacak. İlkini Mehmet Fahri ile beraber çekmiştik ve çok keyifli bir e, mücadele olmuştu, maç olmuştu. E, tabii ki de kazanan Mehmet Fahri oldu ama e, bugünkü videoda da e, sevgili izleyiciler e, inşallah güzel bir e, maç videosu olur. Uzun bir aradan sonra futbol oynuyoruz. En son Mehmet Fahri ile birlikte futbol maçı oynamıştık ve keyifli bir mücadele olmuştu. Umarım bu videoda da e, keyifli bir e, futbol mücadelesi olur diyelim ve e, sevgili izleyiciler videomuza başlayalım. Bugün tabii ki de futbolu kendim oynayacağım. E, çünkü yeğenim Mehmet Fahri şu an itibariyle hasta. E, o yüzden dolayı ona da tekrar geçmiş olsun e, dileklerimi iletiyorum bu video vasıtasıyla. E, bugün sizlerle birlikte tek başıma futbol oynayacağım. E, şu anda evde kimse yok. E, ve tek başımıza salonda futbol oynayacağız. Bakalım e, nasıl goller atacağım ben de merak ediyorum. Çünkü uzun bir aradan sonra e, futbol videosu çekiyoruz. E, gerçekten de futbol videosu çekmeyi çok özledim. İnşallah güzel bir video olur diyelim efendim ve bir an önce artık ne yapalım, e, videomuza e, geçelim, e, maçımıza başlayalım. Tabii ki de e, bu futbol mücadelesi sevgili izleyiciler en fazla on beş dakikayı e, yakın bir video olacak ama on beş dakikayı geçen bir video olmayacak. O yüzden dolayı e, sevgili izleyiciler on beş dakika yakın bir video çekeceğimizde ifade edelim ve sohbet e, futbol videomuza başlayalım. E, tabii ki de dil alışkanlığı, hep sohbet videosu çektiğimiz için e, dilim hep sohbet videosu demeye kayıyor. O yüzden dolayı özür diliyorum sizden. Hemen e, videomuza başlayalım. Evet sevgili izleyiciler. İlk golümüzü attık. Gerçekten güzel bir vuruştu. Evet. Dışarıda. Top dışarıya gitti. Bir de sağ ayağımla deneyeceğim. Kaleye doğru bakalım. Atabilecek miyim ve gol. Evet. İlk şutta golü atmıştık az önce. İkinci golümüzü de attık. Şimdi Evet. Şimdi de aşırttırma şutu deneyeceğim. Ve köşeden ağlara gitti gol. Gol oldu. Evet. Bu kez de yakın yerden şutu denedim. Ve golü atmayı başardım. Evet. Artık gücümüzü göstermeye başlayalım. Evet. Top dışarıya gitti. Out. Evet. Şimdi köşeye deneyeceğim. Tam köşeden ağlara gitti, top gol oldu. Evet. Sevgili izleyiciler, şu hatırlatmayı da yapalım. YouTube kanalımızda toplam on üç tane videomuz var. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesini eğer istiyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın diyoruz. Efendim. Ve futbolumuza, futbol maçımıza devam ediyoruz. Evet. Müthiş bir gol daha. Osman Burak Çelik'ten. Bu e, köşeye plaseleri, uzaktan şutları çok seviyorum. Tabii ki de bunu normal maçlarda da hani e, abimlerle oynadığımız maçlarda da deniyorum ama genel olarak uzaktan şut atmayı çok seven bir insanım. Özellikle normal maçlarda gol olmasa dahi en azından evde çok fazla denemeye çalışıyorum futbol oynadığım zamanlarda. Tabii ki de insan kendini geliştirdikçe güçlenir. O yüzden dolayı bizler de kendimizi geliştirmeye her daim devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, gol oldu. Şimdi hızlı bir e, top sürmeyle atılan bir gol. Evet.
Yine müthiş bir vuruş yerden. Evet sevgili izleyiciler, videomda da gördüğünüz gibi bu e, forma Galatasaray'ın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Süper Toto Süper Lig forması. Süper Lig'de bu yıl Galatasaray bu sezon bu formayla mücadele ediyor. İç sahada giydiğimiz e, bir forma. Sizler de Galatasaray Store'dan e, bu formayı alabilirsiniz. Gerçekten deseni olarak, e, renkleri olarak da harika bir forma. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle Galatasaray taraftarlarına bu formayla bu kötü günlerde takımımıza destek olabilirsiniz diyelim. Ve biz videomuza devam edelim. Sevgili izleyiciler, arada böyle konuşmalar yapacağım. Ee, ve onunla birlikte şut çekmeye, gol atmaya, e, mücadele etmeye devam edeceğiz. Bakalım ne kadar gol atacağız. E, bunu da hep birlikte göreceğiz sevgili izleyiciler. Evet. Şimdi bir de yakından vuruş. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti, gol. Tam gole deneyeyim dedim ama atamadım. Gelişine, topun gelişine gol olacaktı ama olmadı. Şimdi oldu. Göze dışarıda. Yerden gelişine sert ve gol. Tabii ki de bu arada videomuzda şunu da hatırlatalım. Biliyorsunuz son oynanan Galatasaray Demir Grup Sivasspor maçında Fernando Muslera sakatlandı. E, Muslera'ya da geçmiş olsun dileklerimizi e, iletiyoruz. E, muhteşem kalecimiz e, Fernando Muslera'ya tekrar e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah e, şifalar versin inşallah. Tekrar o eski günlerine e, Muslera geri döner. Özellikle bu yıl Avrupa'da çok iyi kurtarışlar yaptı. Ama maalesef ligde inişli çıkışlı kötü bir performans sergilediği için e, çok eleştirildi Muslera. Ama son mücadelede sakatlanması Galatasaray taraftarını ve bütün futbol severleri üzdü sevgili izleyiciler. O yüzden dolayı inşallah bir an önce aramıza geri döner diyelim Fernando Muslera'ya. Ve böylelikle de tekrardan e, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Evet, biz tekrar videomuza, e, maçımıza geri dönüyoruz. Şu ana kadar iyi oynadım ama birkaç tane şutu kaçırdım. E, tabii ki de bu da E, biraz formsuzluğumdan dolayı, çünkü e, aylardır top oynamıyoruz. Mehmet Fahri ile en son çektiğimiz video neredeyse iki bin yirmi bir yılının e, Mart ayındaydı adeta. Yani Mart'tan bu yana Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık derken dokuz ay olmuş. Yani dokuz ay sonra futbol oynamak bir anda kolay bir iş değil. Tempo tutmak, her şutta gol atmak gerçekten zor oluyor. Ama bizler elimizden geldiği kadar bu videomuzda gol atmaya çalışacağız. Yeteneklerimizi, e, yeteneğimi özellikle sizlere göstermek istiyorum. E, tabii ki de e, böyle e, videolarda sevgili izleyiciler kolay değil video çekerek top oynamak. Ee, bir yandan o yeteneğinizi göstermek istiyorsunuz. Bir, yan, bir yandan heyecanınız var. O yüzden dolayı e, bugün heyecan yaparak eğer e, bir kusur işlediysem e, tekrar sizlerden özür diliyorum. Affola diyorum. Çünkü hatalar oluyor böyle e, videolarda. Çünkü insan ister istemez heyecanlanıyor. E, bu da konuşmalarında yansıyabiliyor. Hatalı kelime söyleyebiliyoruz. O yüzden dolayı tekrar özür diliyorum eğer hatalı kelime söylediysem sevgili izleyiciler. Ama şu ana kadar iyi bir mücadele olduğunu kendi adıma söyleyebilirim. Bir de e, ayak dışı, yani ayağın üstüyle e, aşıttırma atacağım. Bakalım nasıl olacak. Onda da en fazla e, çok kısa mesafede olduğu için çok e, üste doğru e, bir plase atamadım. Ama bakalım bunda neler olacak. Şöyle. Evet, şu anda e, görüş açımı buldum ve oraya doğru gol atmaya çalışacağım. E, bakalım nasıl olacak. Evet. Bu kez yüksekten bir e, şut oldu ve gol oldu. E, tabii ki de böyle yüksek aşıttırma şutlarını çok seviyorum. E, yani bu gelişine toplara da çalışıyorum. Ama tabii e, bu normal insanla kendimi kıyas edemem. Yani çünkü e, benim fiziksel durumumla normal insanın fiziksel durumu bir değil. O yüzden dolayı yani yaptığım bu e, hatalı vuruşlardan mazur görün. E, çünkü e, ritim tutturamıyorum. İster istemez o e, istemediğim olaylar olabiliyor. Hani istemediğim şutlar çıkabiliyor bazen ayağımdan. Ama ben genel olarak hep golü düşündüğüm için e, gol atmak istiyorum. Gol atamadığım zaman da üzülüyorum. Evet, ama e, futbolun içinde böyle durumlar da var. Yani e, dünya yıldızları bile boş kaleye gol kaçırabiliyor. E, penaltı kaçırabiliyor. O yüzden dolayı futbolda olan şeyler bunlar. E, çok fazla e, sevgili izleyiciler e, kendimizi üzmeye de gerek yok. Elimizden geldiği kadar, kapasitemizin yettiği kadar futbol oynayabiliyoruz. Çok şükür. Buna da şükür diyoruz. Efendime devam ediyoruz.
Evet. Yine müthiş bir gol attım. Evet. Bu ayak içi ayak dışı şutlarla gol atmayı çok seviyorum. Özellikle köşeye vuruşlarda çok iyi goller atmak istediğimden hep köşelere deniyorum. Bunda da olduğu gibi sevgili izleyiciler. Evet. Son iki dakikamız. Son beş şut artık. Ee, videomuzu tamamlayacağız. bir. bir de bir. Evet. Son dört şut bakalım. dört şutta da dört gol atabilecek miyiz? iki. üç. Köşeye vurdum. Net bir vuruş. Bakalım dördüncü vuruş nasıl olacak? Son iki şut. dört. dörtte dört. Son golü de atarsak beşte beş yapacağız ve e, futbol videosunu tamamlayacağız. Evet. Bu da gol oldu. Sevgili izleyiciler. Böylelikle futbol videomuzu tamamladık. Böyle videoların tekrar ediyorum devamının gelmesi için YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın diyorum. Beni Instagram ve Facebook üzerinden de Osman Burak Çelik olarak takip edebilirsiniz. Bu güzel hatırlatmayı da yapalım ve videomuzu tamamlayalım efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun ve ayrıca e, tekrar cuma gününüz mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni bir e, yeni ve güzel e, videolarla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.